Ben Orhan Ebem, Panda Oto Koltuk Kılıfları oto sektöründe bir firmayız. E-ticarette de 7 senelik bir geçmişimiz var. Biz e-ticaret yatırımlarımızın %90'ı Trendyol'a yaptık ve bunun meyvelerini alıyoruz şimdi. Trendyol aslında biz sadece satış noktası olarak bakmamak lazım. Biz o vitrini iyi kullandık. Biz Trendyol'a aslında markamızı büyüttük. Sadece Trendyol iç piyasadaki müşterilerimiz değil, yurt dışındaki müşterilerimiz de Trendyol'a bakıp, bizim modellere bakıp gelip satış yaptığımız kişiler oldu. Trendyol bize çok şey kattı o konuda.
Ben Ceyda Nur Köse, Panda Oto Koltuk Kılıfları firmasında e-ticaret yöneticisi olarak çalışıyorum. Geçtiğimiz bir yıl bizim için büyüdüğümüz ve geliştiğimiz bir yıl oldu. Trendyol'la beraber hem marka bilinirliğimizi arttırdık, satışlarımızı arttırdık. Biz Trendyol'un sunduğu reklamları da oldukça sık kullanıyoruz. Ürün reklamları, mağaza reklamları, meta reklamları, bunların üçünü de birbiriyle interaktif şekilde kullanabiliyoruz.
Bizim her zaman yurt dışına e-ticarette nasıl girebiliriz diye düşünüyorduk. Gene Trendyol bize yetişti. Azerbaycan'a mesela satışlarımız var, Orta Doğu satışlarımız var. Müşteri bizde yorumlarda ne söylediyse biz onları dinleyip, onları geliştirip müşteriye sunuyoruz. Müşterinin bizi yönlendirmesi de kendimizi geliştiriyoruz.
Süpermart yılın en büyük ilk kampanyası olduğu için biz Süpermart'ı çok büyük bir heyecanla bekliyoruz. Süpermart'ta tabii ki depo olsun, stok olsun bu çalışmalarımızı hızlandıracağız. Bunu takvimimize ekledik. Süpermart'ta kampanyalar, kuponlar kullanacağız. Tarifelere gireceğiz. Avantajlı fiyatları kullanacağız. Çünkü avantajlı fiyat demek memnun müşteri demek. Güzel yorumlar almamız, mağaza puanımızı arttırmamız, yorumlarımızı arttırmamız Trendyol'da çok önemli bizim için. Kampanyalarda tabii ki satışlarınız artıyor. Bu satışların artmasını kuponlarla, müşteri duyurularıyla destekliyoruz. Bu sayede daha çok insana dokunmuş oluyoruz.